Minişimin akşam rutini. Arkadaşlar öncelikle size kısa bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar minişim sabahtan istek bir videoydu. Elif, ikisi de Elif Esen'in istek videosu. İyi seyirler. Ay. Uh-oh. Ben geldim annişko. Gel kızım. Okuldan geldiğimde saat on iki oluyor. Yani birazcık akşamı geç ediyoruz. Öğlen oluyor. Akşama kadar ebilere gidiyorum ve ebilerde kalıyorum. Anne ben ebilere gidiyorum. Bay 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 kızım. Akşam saat beş gibileri. Sağ ol abicim. Hadi bay bay. Beni bıraktığın için sağ ol. Bir şey değil. Bay bay. <coughs> Ay. Anne ben geldim. Hoş geldin kızım. Saat beş gibileri babam sekizde geliyor. Birazcık televizyon izleyeyim. Bip. Lay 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 lay. Let it go, let it go. It's summer, so Ah, uh, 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 uh. Uh, uh, uh. So let's be like we go away. Bitti. Bakalım şimdi ders mi yapsam? Evet ders yapayım hadi. Öğretmen aslında ders vermedi ama kontrol edeyim şunları. Ama şunları okuyayım. beş, beş, Nasıl bugün cuma? Şunları şöyle kal. Ay al şunları. Koydum buraya. Uf. Okuldan gelir. Ay. Verdim anneciğim sana. Okuldan geldikten sonra ebilere gittikten sonra duş alıyorum. Çünkü ebilerde çok terledim. Anneciğim ben duşa giriyorum. Tamam anneciğim. Tamam kızım. otuz dakika sonra saat beş buçuk. Bip. otuz dakikalık bir duştan sonra bakımımı yapıyorum. Tabii ki de yemeğimi yedikten sonra bakımımı yapacağım. Anne bana bir şöyle bir tamam aldım. İsteklerini nasıl hemen algılıyorsun anne bilmiyorum. Köstebek şekeri. Bitti. Tamam anneciğim ben bakımımı yapacağım. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra yine dişlerimi fırçalıyorum. Bu sefer sadece şu... Aa, Düş, düştüler. Nereye düştü? Pardon arkadaşlar. Gerçekten özür dilerim. Çok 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 çok. Dediğim gibi yine sabah çekiyorum. Neyse. Ee, evet. Bu sefer sadece bunu kullanıyorum. Evet. Hoppala.
Tamam, yeterli bu kadar. Bu da böyle kalsın. Tamam, zaten gerisi önemli değil. Hmm, ne yapsam? Arkadaşlar özür dilerim kedim ya. Şimdi birazcık bilgisayar oynayayım babiş gelene kadar. sekizde gelen babiş var. Vay. Saat sekiz olur. Din don. Din don. Babiş geldi. Kızım kapıyı açıver istiyorsan babişine. Babi, babi, babiş geldi. Babiş geldi. Din don. Hoş geldin babiş. Hoş bulduk kızım. Hadi gel girelim babiş. Babiş, hadi gel babiş. Oturalım babiş, babiş, babiş. Sonra hep beraber ailecek birazcık televizyon izliyoruz. Ben de geldim babişler. <laughs> Ben şu taburaya oturabilirim sanırım. Anne sen geç. Hayatım siz geçin, ben taburaya oturayım. Hayatım gel bak burada yer var. Tamam geldim. Dıt. Dıp tıskap tıp tıskap tıp tıskap tıp tıskap. Ben yemek yemedim. İstiyorsanız birazcık yemek yiyelim. Ne dersiniz? Eee, bilmem. Tamam yiyelim o zaman hayatım. Hadi gelin. Yemeklerini yerler. Karnım çok doydu. Hadi kızım biz yatıyoruz. İyi geceler. İyi geceler baba. Saat on gibileri yatıyorum ama saat şu anda on bir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi geceler dileriz.